Come.
Hallederim sizi tek tek.
It's in the plague.
Nerede?
It's fast whale. Woe to the
O.
bloody city.
Abi çok fazlalar ya.
Okay.
Okey.
Okay.
Allah'ım yarabbim. Selamun aleyküm abi. Abi nereye kaçacağım ki? Ananın nikahı. Abi selamı verir misiniz? Ölüyüz abi, ölüyüz. Bak ölü var orada, bizi görmemesi lazım. Biz ölüyüz şu an. Bizi göremez abi, ölüyüz.
There.
Ya ne değeri abi, ne değeri ya? Ben ölüyüm ya.
Scum. So be the fire.
Sıkanmış. Anamdır sıkan. Şunu iteceğiz ya, net belli olur. Oğlum tacizcisiniz ya, yemin ederim ya. Ha Jessica mı la bu? Ay kızı prangalara vurmuşlar. Jessica yavrum. Hayır ne oğlum? Horluyor mu la o? Jessica değil oğlum, bu ölmüş lan. Ha. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kızım ah yaşıyor lan hala. Neyi kaydediyor? Bir daha mı kaydediyor? Ya kızın poposunu çekiyoruz abi. Biz resmen şeyiz, şerefsiz tacizciyiz. Bizim seninle interaction'a mı giriyoruz? Neye giriyoruz? Anlamadım ki ya. Ha itiyoruz. O kadar karanlık ki yolu göremedim abi.
Fuck is this?
Abi. Çoluk çombalak. Abi burada ben neyi gördüm biliyor musunuz mu? Türkiye'nin geleceğini. Abi.
Ah, shit.
Böyle hepimiz böyle çukurlara düşeceğiz kesin. Ha, kendimizi atacağız. Geleceğimiz ya.
Bir de dua okuyormuşlar. Dua, dua. Sen duanı bir şeyler. Abi bu nasıl bir müziktir ya? Bıcıcı bıcıcı bıcıcı. Abi buralara bir çöp dökmüş. <laughs> Yani sadece tek derdimiz çöp değil mi? Yani şu an. Niye rahatladın oğlum? Nereye rahatlıyorsun?
He's in the house!
Yapacağım işin ağzına da sana da. He? Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin? Ha? Nereden kaçacağım abi? Nereden kaçacağım? Nereden kaçacağım? Geldim yer. Bu kapıyı buradan geldin mi?
The child unborn. I send in the flame of the altar!
Abi bir konuşalım, bir dur dur bir konuşalım abi, dur dur dur. İşte yemin ederim bekle konuşalım. Ya abi. Büyük ihtimalle o açtığım yerden çıkıp sağ yerden soldan gideceğim ya. Evet, burada bir yerden gideceğim. Is in the house. Dur.
And the second angel of God.
Abi önümü göremiyorum. Allah kahretsin. Üst kata çıkacağım.
The outsider!
Aha, Outlast'tayım şu an. Aha, aha. Ananı Outlast'tasın. Lan neye takıldım? Ananın avradını ya.
What were they gonna say?
Abi kovalıyorlar ya.
I got him!
Sus sus. Yokum ben. Abi şu an bilmiyorum değil mi? Koşuyorum sadece ya. Lan sapan sokuyor. Kır oğlum kır. Ananın şimdi.
Get over there. Fuck you, Fucking slippery the two
Oğlum yemin ederim canımı veririm ya size. Lan neymiş bu kadar canım istediniz ya. Abicim bir şey soracağım. Buradan nereden gidiyoruz? Ostim'e?
Consume the flesh. That's bastard well. We let the bones be burned.
Abi şey soracağım. Seyran Bağlar neredeydi ya?
You shit.
Abi buradan mı gidiyoruz? Nereden gidiyoruz? Bulamadım ki yolu ya.
Woe to the bloody city.
Abi öldür bulamıyorum. Yolu bulamadım ya. Yani oradan kaçtım ama. Yani şey yok. Oo, anasının nikahına sardı.
Teach us what we shall do to the vile convoy.
Neyse he. Abi biri söyleyebilir mi? Orada nerede kaçacak?
Son of a bitch! He ain't here! He's gotta be somewhere close.
Abi biri söyleyebilir mi? Bilen var mı?
For scum!
Abi kovaladıkça kaçan oynuyorum. Biri bana yardım edebilir mi? Abi ne olur alttaki ufak pencere o abi olmuyor, denedim ya.
Alttaki ufak ben.
Woe to the blood!
Ay oluyormuş. Aa. Oluyormuş lan.
Cahil.
Ama ben ilk başta <laughs> denedim olmadı abi. Vallahi denedim. Gördünüz abi, oluyor abi ya. Abi ya tüküreceğim böyle şey ya. Arkadaşlar hemen geliyorum. Lavaboya gideceğim. Yoksa bu korkudan abi altıma yapacağım yani o derece. Geliyorum abi hemen, hemen geliyorum. Çok uzun sürmez. Hemen geliyorum.
Hemen geliyorum. Geri geldim abi. Ayın elemanı. Yine. Abi burada bir işaret. Bu ne işareti acaba ya? Bunlar şeytana tapıyor. Vay kafirler. Ne lan? Ya sen yaşamıyorsun bence. Yaşıyorsanız öyle olsun.
What the fuck?
Abi hakikaten o neydi? What the fuck yani.
Am I losing it?
Evet arkadaşlar, bugünkü dersimiz din ve ahlak kültürü. Böyle bunlar dinsiz abi.
Size söyleyeyim, din kültürü ve ahlak bilgisi bir kere o.
Ne?
Din kültürü ve ahlak bilgisi o dersin adı.
Ben ne dedim?
Din ve ahlak kültürü.
Abi <laughs> şu an var ya.
Korkunun dilin üzerindeki etkisi işte.
Hatırla. Manyaksınız. Niye hatırla? Ay ayağım kaydı ama isteyerek düşmedim. Bu da hep kolundan yaralanmış. Abi evet, karşınızda Zehra. Geleceği. Net abi bu. Al işte bu. Ah. Net abi.
How do I get over there? Fence. I can climb that. Just need something to stand on.
Nerede tırmanacağız peki? Tamam iyi güzel tırmanacağız, bilmem ne yapacağız diyorsun da. Ha, not var. Mami, Julia. Ay nasıl korktum gölgeden.
Alo.
Alo Nemo.
Ne yapıyorsunuz?
Outlast oynuyorum kanka.
Hı, millet nerede? Çıktılar mı?
Yo, hepsi Outlast izliyor şu an yayında.
Yayındayım.
Discord yoklar.
Kanka Discord'a gelmediler. O normal yayında izliyorlar. Bana yardım ediyorlar. Abi nereden çıkacağım bilen var mı?
Ha.
Böyle kaldım yine ben. Kusura bakma durmadan soruyorum ama. Ya bilmiyorum.
Ben sana dün
Aa, buldum tamam. Bunu buraya... Bu karı lan. Biz oraya niye gidiyoruz onun yanına? Abi bir şey söyleyeyim mi? Bizi çok pis dikecekler ya. Var ya. Bizi var ya. Şunu oturtturmaktan daha kötü yapacaklar. Bak ben net diyorum abi. Keşke ona otursaydık diyeceğiz ya. Aha Zehracığım lütfen. Ya Zehra akıl dur ya. Aa deli misiniz? Manyak ya Zehra.
<laughs> Ne yapıyorsun?
Ya kanka geziyor deli gibi elinde bıçakla Zehra.
Sen gir izle istersen şeyde. Twitch'te.
İzleyeceğim dur.
Abi bence izleme. Zehra'yı görüyorsun ve ben korkuyorum Zehra'dan. Zehra'cığım lütfen. Taciz ediyorsun ama. Abi geldiğimiz yer. Bu tarafa.
Araba kullanımını unutma. O yoldan gitmen lazım. Abi hangi yoldan?
O şeyden bahsediyor biraz önce.
Ha.
Aa,
Bir şey söyleyeyim mi? İstemsiz bir yerlere girip çıkıyorum biliyor musun? Yani hiç şeyim yok yani, hani bildiğimde değil abi. Lak diye giriyorum. Ne oluyor lan? Ne yapıyoruz abi şimdi, bilen var mı? Buraya geldim ama burada büyük ihtimalle burayı yeni gördüm. Kapı da açılmıyor.
arkamdan bir araba. Arabayı
Aha, arabayı yeni edeceğiz, tamam. Tamam. Abi karakter yoruldu da yani benim de gönlüm kafam gözüm pat. Hanımefendi ben sizinle sevgili olamam. Ya ben istemiyorum kardeşim, zorlama ya.
kaç kaç.
Arkadaşım elindeki gazı almışsın. Biliyorum bana sokmak istiyorsun ama ben istemiyorum.
Hı.
Aa. Kardeşim zorla güzel kovaladıkça kaçan ateş böceğimiz, nereye kaçacağım? Yardım yardım. Ananın. Gel gel. Heh, sana buradan böyle bir saplarım böyle işte. Ama anasının nikahına gidersin işte. Hadi koç. Ya. Burada. Abi Zehra dalga geçtik, ablasını çağırdı ya.
Kaç kişi izliyor şu an?
Bilmiyorum kankam.
Ben niye göremiyorum?
Şu an bir şey diyor.
Hmm.
Kadın git başımdan kadın. Gir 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 gir. Yok yok, görmedin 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 görmedin.
Abi kadın bizi affedersin de yani. Nereden gördün? Nereden? Nereden gördün? Onun bunun çocuğu. Şurada pil var ya tuvalette. Abi tuvaletteki pili almak için gittim de şimdi o pili götüme sokacak ya. Abi benim çıkmamı mı bekliyorsun ya? Gel hadi gel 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 hadi gel ha. Bir öpücük ver bebeğim hadi. Amenon. Dorime hadi bay bay. Hadi sana. Oç. Allah'ım beni hep yakalıyor bu. Ha ağzını depi yersin işte oç. Ne oldu lan? Ha 45 numaranın tadına baktın mı?
I don't know what the fuck your god wants from me, lady.
Ha? Ha ne oldu? Aha asıl yere geldik herhalde. Ayın elemanı burada herhalde. Oo. Aa, korktum lan burada sandım şey. Kaç kişi izliyor bu arada?
4.
Hı?
4.
Ne olacak abi?
Aa, şişko İsa.
Yok ya bunu aynı elemanı seçmişler. Yazıya bak la benimkinden daha çok.
Ameno. Büyük ihtimalle burada bir kaçışma olacak. Bu iki kapıyı boşa koymadılar abi. Eminim yani. Ne oluyor lan?
Mary!
Mary mi?
Not!
Knot mu?
Who's there? Who are you?
Benim Can'dy Butcher uyan benim.
My name's Blake. The outsider. The father. I'm not anybody's father.
Baba mı?
I just...
Peki baba değilim oğlum.
Kill me.
Arkamı dönmem oğlum hayatta sen.
You have to kill me.
Senden zarar gelmez de arkamdan biri gelecek kesin.
Knoth is coming back. With Mary. He'll hurt her and I'll talk.
Evet geliyor. Geliyor geliyor biliyorum.
If you kill me, he won't have reason to hurt her. Please.
Please. Abi sen ne yapmışlar? Bunlar kim lan? Aha dur lan durun durun günah çıkaracağım durun. Peder Bey. Abi gerçekten günah çıkaracakmış. Ben
We found her, Josiah, trying to flee amongst the Skald.
şakasına yapmıştım.
Not the actions of a woman unburdened by an immaculate conscience.
Aa!
Mary. Oh, God.
Answer your yoke mate, honey. He can't see you.
Galiba şu an çıkmayacağım herhalde.
It's me, Josiah. Please, tell him I don't...
Let her go. Oh, God, Mary, I'm sorry. I didn't want...
God hates vanity. So do I.
Abi çok merak ediyorum. Şu an çıksam ne olacak?
The outsider woman has this world's destruction in her womb.
Büyük ihtimal öleceğim de.
But Val and his apostate stole away the unborn enemy. The fiend's father has escaped. She will bear her filthy yield before dawn. We have only these few hours to find her and kill her and save this paradise from hell everlasting. Where is she? Where did Val take her?
I can't.
This is for you, Josiah. Make the woman scream. Where's the woman? The womb that harbors the Antichrist.
Abi ne yapmam gerekiyor? Çıkmam mı gerekiyor?
Tell Josiah to make it stop.
Kalacağım mı?
God ain't got ears for simple whores.
Stop! Oh, God!
Please!
Where is the woman? Where did Val take her?
Stop! Stop! Tell you! I'm sorry, Mary. I'm so sorry.
Where is the woman?
The mines! Up the mountain. Val has her in the mines. You'll never get her back. Not before the birth.
We are the hands of We cannot fail.
Ha, burayı izleyebiliriz lan. Ben de diyorum niye oraya bakıyorum?
The world dies screaming.
Thank you, Josiah.
Your God in all his arrogance will...
That's enough.
Oo!
Give the woman rest.
Bir şey oluyor abi. Çöküyor mu olduğum yer? Ne oluyor ana? Yanımdaki kapı mı açalım?
The mines. Where the fuck are the mines?
Çıkayım mı? Abi daha yeni ne oldu lan? Aa! Abi koltuk altını ne yapmışlar? Aa! Ay koltuk altını çok kötü kokuyor. Bir dakika. Geldiğim yoldan gitmemem gerekiyor bence. Abi çok saçma ya. Oradan geldim. Bir daha ne oldu ya? İsa, Musa sen bize kutsal. Tamam doğruya gidiyorum abi. Adam böyle ö, ö oluyor. Doğru yerden miyim değil mi? Buradan geldim. Direkt orayı gördüm. Oraya gittim. O zaman buradan gideceğim. Mi? Yo. Evet böyle geldim. Ha, şu asılıydı. O zaman buraya gideceğim.
Tamam, adam kafayı yiyor burada. Bundan interaction yapabiliyoruz. Işık burada, büyük ihtimalle burada. Evet, burada. Abi yazık mı derken ben ölüyorum la burada bu oyunda. Adamı boş ver. Bu bir tuzak mıydı? Ve ben geri zekalı gibi buraya mı oturdum abi?